Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammedin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cildir. Sahife 121. El mektubu thalifi vel aşırune vel mi'etü. 123. mektup kime gönderilmiştir? İlerim Tahir dahir ele bir aynı şekilde bir evvelki mektupta olduğu gibi bedakşlı Molla Tahir'e gönderilmiştir. Neyin beyanındadır? Fi beyani enne eda en nefli şunun beyanında ki nafileyi eda etmek ve inkâne haccen haç dahi olsa hacca gitmek dahi olsa nafileyi ed eda etmek nedir? Dâkilun fi mâlâ yani mâlâ yâniye dâkildir. Nafile hac. Ne zaman da böyle bir şekilde nafile eda etmek hacdaki olsa ma ilahiyene dahildir. İde stelzeme bu şekildeki nafile eda etmek gerektirdiği zamanda fevke farzın ver feraizi farzlardan bir farzın kaçmasını mühim mektup Kadıvasere muhakkak ulaştı ne ulaştı? Mektubu ve ekil erşet kabiliyetli Rus sahibi olan değerli kardeşimizin mektubu elimize geçti. Lazale daim olsun ke'suhu onun ke'si kadehi tahiren temiz olmaya daim olsun. Nereden temizlenmiş olmaya? An denesi taallukat alakalar kirinden temiz olmaya onun kesi kadehi daim olsun. Rabbim bu dua hakkımıza kabul buyursun. Amin. <laughs> alakalar ne kadar çok ise kişinin Rabbisi uzaklığı da o kadar çoktur. Taallukat-ı diye geçer bazı yerlerde. Alakalar kalbi karar diyor. Ey velahu, ey kardeş, kadverede muhakkak geldi, varid oldu, file haberi haberde. Yani hadis-i şerifte şöyle geldi. Alametü i'radillahi te'ala yüce olan Allah'ın yüz çevirdiğinin alameti kimden yüz çevirmiş olduğunun anil abdi kuldan. Allah Teala'nın kuldan yüz çevirdiğinin rahmet nazarıyla bakmadığını alameti nedir? İştigaluhu bima la yanihi. O kulun ma la yani ile meşhur olmasıdır. Ya Rab bunları iyi anlamayı nasip eyle. Amin. Rahmetlik Ubeydullah Hoca var de eski var çok. Bursa'nın vekiliydi. O Beydullah Hoca, Ya Rabbi rahmet eyle. O şöyle buyururdu. Bir kulağınız pencere, bir kulağınız tencere olmasın derdi. bir kulaktan girip o çıkmasın. O kulaktan girip kalbe inmeli. Bu sözler çok ciddi sözler arkadaşlar ki İmam-ı Rabbani Kuddesi'nin bunun sahibi. Şakası yok mu ya? Ne bileyim. <laughs> Böyle işte gayrı meşhur olmak, şimdi bunu tekrarlayalım, hadis-i şerif neymiş? Sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Allah-u Teala'nın kulundan yüz çevirmiş oğlum alameti okulun kulun malayan ile meşgul olmaz. Yaptığın işe bak o zaman. Ve unutmayalım herkesin malayanisi farklıdır. Tüccarın manası farklı. Esnafın ki farklı. Kahvedekinin manası farklı. Sinemadakinin farklı hacının farklı, hocanın farklı, talebenin farklı, talebeye ders farklı. Her makam sahibinin malayeti çok farklı. Hatırlama gelmiş oldu. Halide Bağdadi Kudüs'e buyurur ki, Risale-i zata zata müteveccih olan salikin yani öz zata müteveccih olan salikin müridin esma ve sıfat ile meşgul olması malayanidir. Gerisini siz düşünün. Televizyonu siz düşünün. Taktize kalmış. Telefonu siz düşünün. Taktize kalmış. Çok akıllısınız da. Yani. Zata müteveccih olan bir salikin esma ve sıfat ile meşgul olması mana yani. Kamili mükemmel mürşide müteveccih olan rabıta eden bir müridin birçok şeylerle meşgul olması mala yani. İki mesele verdiniz, çoğaltın bunu. Ele men yekfilehu dişâre. Akıllı o kimse ki ona dişâre yeter. Akıllı olmaya ne zaman ne dersen de. Efendi Kudret Sürruhu bir şöyle buyurmuşlardı. Okuldan aleyna attı, attı. Televizyon aleyna konuştu, konuştu. Hemen hemen her sohbette konuşuldu. Bir an 15 dakika yarım saat ayırırdı. Sonra şöyle buyurdu bir defasında. Dersen ki niçin bunları aleyhine bu kadar konuşuyorsun ve sık sık konuşuyorsun. Derim ki hiç olmazsa ahmaklığını anla. Akıllı olun bir şeyler bir defa anlar. Demek ki kulun kuldan Allah'ın yüz çevirmiş olduğuna alameti o kulun yani ile meşgul olması. Her şeyin bir alameti var. Trafikte giderken o tabelayı gören şoför çok şeyler anlıyor. Ama trafikten anlamayan yüz dönüm tabelayı görse bir şey anlamaz. Ama şoför onu anlıyor. O işaret ona ne anlattığını çok iyi biliyor. Ve iştigalu bi neflimden nevafili nafilelerden herhangi bir nafileyle meşhur olmak me'al i'razi yüz çevirerek neden anfardın herhangi bir farzdan neden ferahil Farızlardan herhangi bir farızdan yüz çevirerek nafilelerden bir nafilele meşru olmak dâhilum dahildir. Fî mâ lâ yâni mâ lâ yâne Öyleyse felezimeke sana gerekir, lazım oldu. Ne teftişü ehvalike hallerini teftiş etmen gerekir. Başka şimdi teftiş etmeye gerek yok. Mürit kendi halini teftiş etmeli. Niye? Ta ki bilsin. Şunu. Senin meşgul olman takibilesin. Senin meşgul olman bir ey şeyin hangi şeyi acaba? Bir neflin, nafileyle meşgulsün. meşgulsun bir farzın veya farzla meşgulsün. Halini diyor, ahvalini, amellerini, işlerini bir gözden geçir. Ve min mehlurin nice sakıncaları vardır ki yürteke bu işleniyor fi edai, had edai hadd fi nefli nafile olan haccın edasında işlenen nice mahsur işler var. Efendi Hazretleri Kudret'i şöyle bulmuşlardır. Cehennemlik olmak için bir kez teyyare ile yolculuk yapmak yeter. Ne demek yani? Karalara mı bakıyorsun? Da. Yemek alırken defendörü de vurdu. Bir de yemek alırken gerdanına gerdanına bakıyor. Hosteslerden yemek almama işi kaldır. Artık almayanları kınalıyor. Kuzur demiyor. Senin sofuna kurban olayım. Arkadaşlar. Yok yok. Men ahya sünneti fakat ahyani buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şey kamil-i mükemmel mürşid içine geçerlidir. Yolumu canlandıran beni canlandırmıştır. Haberiniz olsun. Mesela almazdı. Aldırmazdı. Onlar hakaret olsun diye değil. Hanımlar hakaret olsun diye değil. Şunu ifade etmek isterdi. Hanımın uçakta çalışması doğru değil. O amaçla almazdı, Hatta yıllar evvel uçakta yolculuğu yaparken efendim su istemiş. Yanında hizmet edenlerden bizim kardeşlerimizden biri. Bir son su getirmiş. Efendim de zikrediyor. Gözleri kapalı. Onun da biraz sesi inceymiş. Hizmet eden şahsi. Efendim su getirdim sizlere. Efendim şöyle buyurmuş. Biz hanımlardan su almıyoruz. Demiş efendim falanca kişi bu. Ha öyle mi demiş almış. En garip ne biliyor musunuz? İçini en çok yakan ve yırtan ne biliyor musunuz? Efendi hazretlerinden bir şey söylüyorsun tepkişi oluyor. Hocam ama falanca hoca da böyle yapıyor. O zaman sana mürşidin mübarek olsun. kamili mükemmel mürşitten başkası delil değildir. Yok. Hı -hı. Hocam falanca hoca alıyor. Sana müşrin mübarek olsun. Yok. Falanca alıyor. Sana müşrin mübarek olsun. Yok. ne gördüysek, ne duyduysak, ne okuduysak, yaparsak hem kendimizi korumuş oluruz, hem yol korumuş <laughs> Mesela bakıyorum şimdi, müezzin efendi. Salat selam getiriyor. Duruyorsunuz. Usul bu değil kardeşlerim ya. Sessiz, güzel bir şekilde bağırarak da değil, onu tekrarlamaktır. Hele ve en sonundaki olan salatı duruluyor. Ondan sonra yani hiç söyleyen yok. Kaç defa şahidim der. Efendimiz'e şöyle buyurmuştur, buyururlardı. 90 yıllarda. Çünkü kim? O zamandan da söylenmiyordu bu. Anlayın artık. Efendi çekmiş bizden. Buyururlardı ki, arkadaşlar hep beraber söyleyeceğiz. Burada durulmayacak. Yok. Kaç defa tekrar almışlardı zaten. Şimdi 10 yıl, 15 yıl sonra gelen gelen diyecek ki bu salat ve selamı ancak müezzin söyler. Öyle bilince çünkü niye? Söyleyen yok. Üşenmeyelim lütfen ya. Üşenmeyelim lütfen. Meta yemtebdu menamul erme tavşan uykusu ne zaman kadar sürecek? da böyle. Demek bir defa teyyare uçak, teyyare ile öbür bölümde uçak demezdi. Teyyare buyururlardı. Teyyare ile bir yolculuk cehenneme girmeye yeter. Niye? Hosteslere bakıyorsun. Öyle buyururlardı. Ve şöyle buyururlardı. Ne var yahu? Az evvel evden yeme gelin de çıktın biraz sonra ciddi ineceksin. Gebereceğim mi yeme yemezsem? Derdi. Sanki öyle bir hal oluyor ki uçağa bindiği zamanında. Sanki o uçakta yemeği yemek ömrünün rükmünden bir tanesi. Öyle bir keyif oluyor ki Allah, Allah. Sanki o yenmezse ömrün noksun oldu. Haç noksun oldu. Sanki öyle. Öyle bir hal oluyor. Kimisi de şöyle oluyor, sept kavmi gibi. Neredeyse yani göya hanımdan hanım oluyor, kocasına veriyor. Mühim olan hanımlardan almamak. Erkek hostesten hanım alır mı? Alır. Haberiniz olsun. Şerah çünkü böyle bu. Şerah neyse o. Şerat neyse bu. Şerat neye müsaade etti? O doğrudur. Neye müsaade etmedi? O doğrudur. Ne buyurdu şimdi? Haçta nafile haçta nice işlenen sakıncalı işler var. Ümrede de öyle. Şu var şimdi yani bir defasında Yine 94 günü o, o, yıllarda yok. 96-97 gibi bir hac vardı. O Mina da çıkan yangında oradaydı. Ya Mekke'yi mükerreme şimdi o zaman geçti. Ben Medya'yı münevver edelim. Nikah kıyacağız. İstanbul'da birinin ben vekiliyim. İstanbul'da kaldı o. Ben de vekil olarak oradayım. vekaleti verdim ona. Nikah vekaleti. Şimdi efendim huzurundayız. kudüs Ruhu. Evde çocukların anasını da getirmiştim hacca. çok kalabalık biraz hanımlara uygun olmadığını anladım oranın. Dedim bundan sonra bu bizim hatuna haç olmaz. Kararı verdim ben bundan sonra, bir derdim, bu son. Ne gördü, gördü, ne yaptı, yaptı. Çok sakıncalı çünkü. O kararı ben verdim içimden. Şimdi nikah kıyıyoruz. Kararı ben iki gün evvel verdim, şimdi nikah kıyıyoruz, dikkat edin şimdi. Nikah kıyarken hiç alaka yok. Efendi bana döndü direkt, buyurdu ki hocanın her sınavcı gelecek. Ben şu an şu ders anladım. Evet, senin hanımın olabilir ama o benim yine manevi kızımdır, müridimdir. Ona ben karışırım. Ona sen karar veremez. Çok mühim haberiniz olsun. mürid üzerine tasarruf şeyhin hakkıdır. Mürid üzerine tasarruf hiç kimsenin hakkı değildir. Yok öyle bir şey. O ahmaklı mı ondan mı hamdolsun? Evet. evet. Hanımdır ama onun müridi Gitmesine, gelmesine o karar verir. Buyurdu ki her yıl gelecek. Sonra şöyle buyurdu. Tabi imkanı varsa. Rahatladım o zaman. Ve şöyle bir hikmet, illet buyurdu. Çünkü buyurdu hoca hanımların buraya gelmelerine ihtiyaç var. Çünkü emir maruf lazım, nehal müker lazımlar. Giden hoca efendiler ne için belirlemiş? Emr-i maruf, neh-i anı münker. Ama şöyle buyurdu efendim suru. Ey hocalar, el marufa çıkan hocalar, nehi anı münker yapan hocalar, aman göreyim dikkat edin ha, sizlere de bir emir maruf yapıp lazım olmasın. Anlaşıldı bilmiyorum. Ve şöyle diyorlar. Ömre'ye her zaman gelebilirler. Şöyle bu devamında gelen meclisi oluyor bu. Hoca hanım olmayanlar Ömre'ye her sene gelebilirler. Hacca bir kez gelirler diyor. Hoca olmayanlar farz olan hacca gelirler, bir daha gelmesinler buyurmuşlardı. Niye? Çok sakınca var. Çok sakınca var. Hiçbir sakınca olmasa Allah'ın evinin de Allah'ın Resulü huzurunda o telefonlarla çocuk gibi oynaşmak en büyük sakınca. Orada anladım ki telefonlar insanı çocuklaştırıyor. Düşünsenize, evinize 3-5 misafiri geldi, ağır misafir diyelim. Yani, içlerinden biri kalktı, hiç böyle, günahsiz olarak kalktı. Sen evinin duvarını köşesine çekiyor telefonla, açıyor kapıyı, kolu çekiyor. Orayı buraya çekiyor, ne dersiniz? Ha ne terbiyesiz ya? basit olan bizim evimize gelen bir misafir kalkar da sağa solun telefonla çekersek fotoğrafını edepsiz terbiyesiz dersek münasebetsiz dersek ya Allah'ın evinde ya Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselamın huzurunda bu işler ne acaba ne olur? Ya Rab affeyle bizi. Çok ayıp oluyor. E ne buyuruyor? Nafile olan hacın edasında ümrelerde de böyle işlenen nice sakıncalı işler var. Feyen gerekir en tülahiva düşünmen gerekir mülahalaten cehideten. çok çok iyice düşünmen gerekir. Tekrar söyleyeyim başka bir misal. Hiçbir sakınca olmasa yapmış olduğum bu yolculuğunda tarikat dersini bırakman yeterli. Halbuki oraya gidildiği zaman tarikat dersleri çok daha nizam ve intizama alınmalıyken ne ikimense birçok kardeşimiz tarikat dersini bırakıyor. Derse dikkat edin inşallah. Toparlayalım. Kul kusursuz Allah affı olmaz. El akilu akıllı kimse tek fiil ona yeter. El işaretü işaret ve selamu aleyküm selam sizlere olsun. Ve ala ve arkadaşlarına selam olsun. Esra-i <laughs> Kursiye 185 Çubilmek bilmek bilmemektir dedi Ebrar haram oldu bu sözde keşfe esrar veliyullah feth oldu ebsar tehayyurdur veli cehlen değil yar tehayyur bul ma'arifle gidelim cemali ba kemale seyredelim <laughs> çubilmek bilmek bilmemektir dedi Ebrar çünkü Ebrar kullar Mevla bilmek bilmemektir dediler. Şu, çünkü evrar iyiler demektir. Salik yani tarikat yolcusu ruh ile mirah edip allah Teala ile kendisi arasında perde kalmayınca Mevla'ya bakar. Mevla ile arasında perde kalmamıştır. Ancak onu göremez. Görmüş gibi zevk alır. Niçin mevla Teala'yı göremez? Ona dünyadayken Mevla-i Teala'yı görünme kuvveti verilmemiştir de onun için ahirette Mevla Teala perdesi görülecek. Orada insana görme kuvveti verilecek. İnsan Mevla'ya ulaşacağım ümidiyle tarikata girer. Seri süreke başlar. Ne zaman ki perdeye geçer. Taketi kalmaz. Ruhunun dermanı kesilir. Artık ben Allah'ı bilemeyeceğim der. İşte bu dereceye geldiğinde Mevla'nın bilemeyeceğini bilmiştir. Büyüklerimiz böyle bir saliki bilmiş sayıyorlar. Sen kazandın, bilmiş gibi oldum diyorlar. Ya yani Rabb. Bu vakam var aşağı nasıl öyle. İlahe kelam-ı